Evet.
Başlıyor mu?
Bilmiyorum ki çekiyor mu çekmiyor mu.
Şuna basınca başlıyor.
Bastım bastım. Ha tamam.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oteldeki her şeyi yirmi dört saat boyunca yemeye çalışacağız. Hep birlikte. Yani ben yiyeceğim, siz de izleyeceksiniz. Şimdi sabah kahvaltısı için restoranta gidiyoruz. Hadi gelin. Sırat Köprüsü'nden geçeceğiz şimdi. Gelin.
Efekt yaptım efekt.
Gelin, Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz.
Bu attıkları maskeleri de çekeceğim.
Ne?
Yerlere atıyorlar ya maskeyi.
Şuraya bardak attıklarını.
Yürü ya, sen böyle durursan olmaz ya. Al ya.
Sabah kahvaltısı bitti. Öğlen yemeğine kadar havuza gideceğiz. Şimdi havuzdan çıktık ve öğlen yemeğine gidiyoruz. Biliyorsunuz bugün her şeyi yiyeceğiz. Devam ediyorum. Fıçır fıçır terliklerimin sesi geliyor mu?
Ha bu senin mi?
Evet.
Ha. Bu mu benim?
Evet, o senin.
Tamam. İçiyorum bunu zaman.
İlk. Şimdi e, yemekten, öğlen yemeğinden sonra geldim, üzerimi değiştirdim. Şimdi saat üç oldu sanırım. üçü dokuz geçiyor ve saat üçte dondurma saati başlıyor. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Hadi. Şu anda dondurma için feci bir şekilde sıra var. Onu bekleyeceğiz. Mecbur.
Bunu çekeyim de koyayım diye.
Öyle bir şey. Şimdi havuz kenarında e, hamburger ve patates aldım. Spagetti, sosis, gözleme tarzı şeyler de var, nugget falan. Bilmiyorum, belki onlardan da alırız. Akşam yemeğine geldik. Şimdi akşam yemeği bitti. İlk defa para verip bir şey alıyorum. O da patlamış mısır. Duyuyor musunuz beni? Hadi gidelim. Herkese merhaba. Saat, şurada pijamamı görüyor musunuz bilmiyorum. Saat gecenin on ikisi. Sırf bu videoyu bitirebilmek için gece on iki gece çorbası saatine gitmeye çalışıyorum. Ve asla aç olmadığım halde sırf video konsepti için bu saatte uykum varken çorba yemeye gidiyorum. Ve saat birde de sandviç servisi başlıyor. Çok uykum var ama gidiyorum. Sırat Köprüsü'nden geçiyorum da. Ama bu saatte ay çok karanlık. Çok donduk, ürpermeye başladım. Hadi gidiyoruz. Yayla çorbası yiyorum. Aslında sevmem. Neyse yiyeceğiz artık. Evet, çorbayı yedim ve odaya geçiyorum. Şimdi abim acıkmış ama üşen, üşendiği için gelemedi. Beni görmüyor. Ay, düşüyordum. <laughs> Merdivenden, merdivenden düşüyordum. Eğer uyumazsa saat birde sandviç servisimizden yararlanabilir. Videoyu beğenin. Allah için beğenin, kanalıma abone olun, yorum yapın. Çünkü çok uykum var. Saat gecenin biri. Umarım bu bilgi doğrudur. Umarım doğrudur diyordum ve gerçekten doğruymuş. Bunun için alarm kurdum. Yani videoyu böyle yarım bırakmak istemedim. <laughs> Hala şurada pijamamı gözükmüyor.
Herkese günaydın, merhabalar. Dün gece ne çektim, ne yaptım, ne ettim bilmiyorum. Bir ara uykumdan uyanıp sandviç almaya gittim. Çünkü tam bir gün olsun.
Bak bak Neziaaan gel.
Ne oldu, ne oldu?
Gel gel.
Ee, yani bir günün içinde hepsini yemiş olmak istedim. Yani bugüne ertelemek istemedim. O yüzden alarm kurup uyandım ve gittim, sandviçi de aldım. Ve günü bitirdim. Onu da yiyerek. Böyle her şeyi yedim yani. Tüm bir vlog mu olsa devam mı etsem acaba diyorum sağ sol çekerek. Yoksa böylece kalsa mı bilemedim ama bakalım daha neler izleyeceksiniz. Yoksa, yoksa video bitti mi?
Hadi. Neziaaan. Neziaaan.
Hı.
Hadi.
Karanlıkta kaldın, gözükmüyorsun. Benim ışığımdan gözükmüyorsun.
Hadi hadi.
Her otel videosunda arkamda böyle videoyu beğenin. Allah için beğenin, kanalıma abone olun, yorum yapın.